Herkese yeniden merhaba. Basit eşitsizliklerle devam ediyoruz. Ne demek basit eşitsizlik? Şimdi sıralama için kullandığımız simgeler var. Küçüktür, büyüktür, küçük eşittir, büyük eşittir. Bunları inceleyeceğiz. İki sayının ya da iki ifadenin, şuradan devam edelim. Mesela A küçüktür B demek ya da iki küçüktür üç demek, bu iki ifadenin birbirine göre sıralanışıyla ilgili bize bilgi verir. Değil mi? Ve şu anlamı taşır aslında bir taraftan da. A küçüktür B demek, A küçüktür B ise, A küçük B ise öyle bir x reel sayısı vardır ki sıfırdan farklı, çünkü eşitlik yok. Sıfırdan farklı. A artı x eşittir B olacak şekilde en az bir tane x reel sayısı vardır fakat sıfırdan farklı. Niye sıfırdan farklı? Çünkü küçük b dedim. A küçük eşit B deseydim eğer burada x sıfır da olabilirdi. Değil mi? A küçük eşit B ne demek? A ya B'den küçüktür ya da B'ye eşittir. A B'den küçükse B'ye eşit değildir. B'nin solundadır. Değil mi? Şurası sıfır. Ya herhangi bir yerde olabilir. Mesela A'yı burada alırsak A küçük B ise B A'nın sağında kalacaktır. Şu simgeler iki ifadenin birbirine göre konumuyla ilgili fikir verir. iki küçük üç gibi. Ama bir de şöyle düşünebilirim. X küçük üç dersem eğer, x küçük üç demek ve x'in herhangi bir sayı kümesine ait olduğu belirtilmemişse, yani tam sayı, rasyonel sayı falan hiçbir şey söylenmemişse, o zaman x bir reel sayıdır diyeceğim ve şurası sıfır olsun, burası üç olsun, eksi sonsuza doğru gitsin burası. X küçük üç demek, üçün solundaki, üç dahil değil, üçün solundaki yerlerde olabilir x. X buralarda olabilir, değil mi? Yani x küçük üç dediğim takdirde x elemanıdır. Eksi sonsuz üç aralığı. Açık parantez, yani köşesiz parantez, daha doğrusu yuvarlak parantez. Bir de bunu daha da sıkıştırabilirim. Mesela diyebilirim ki e, eksi iki ile üç arasında x küç-, eksi iki küçüktür x küçük üç dediğim takdirde buradan ne anlayacağım ben? X dediğimiz kişi eksi iki ve üç aralığında, tabii ki eksi iki de dahil değil. Yani x elemanıdır. Eksi iki ve üç. Artık bunu bir genelleyelim. Burası çok kritiktir, önemlidir. Bu aralıklar nasıl karşımıza çıkar? A B diye konuşalım artık. A küçük, x küçük, B için x elemanıdır. Açık aralık diyeceğim, değil mi? Yani şu uç noktalar dahil değil. A, B açık aralığında.
A küçük eşit x küçük b için, b ise diyelim buraya, ise, ise x elemanıdır. Bu sefer a dahil olabilir. A dahil olabilirse x elemanıdır. Bu sefer köşeli parantez yapıyorum. A, B, yarı açık aralık diyeceğim bu sefer. Ama her ikisi dahilse A küçük eşit x küçük eşit b ise bu sefer x bir kapalı aralıkta. Yani A ve B değerlerini de alabilir. Bunun dışında önemli bir ayrıntı, çok kullanışlı olabilecek saymayla ilgili bir ayrıntı verelim. Çok uzatmadan hatta şuraya yazacağım. Hatta doğrudan örneklerle vereceğim. Bunu bu seride sanırım bahsetmedim galiba. Önemli değil. Mesela diyelim ki üç küçük x küçük on yedi. Tamam mı? Yani basit sayılar yazdım. Hatta daha da basitleştirebilirim. Rahatça sayabilmeniz için, sağlamasını yapabilmek için. Ve x bir tam sayı olsun. X elemanıdır tam sayı. X'in alabileceği kaç farklı değer vardır? Bunu hızlı bir şekilde nasıl hesaplarım? Ya da üç küçük, x'inden birinde eşitlik olsun. üç küçük eşit x küçük on yedi dediğimde bir de her ikisi dahil olsun. X küçük, üç küçük eşit x küçük eşit, bu da eşit olsun. Her ikisi dahil olduğunda burada kaç farklı x değeri alabilir? Burada ve burada. Bunları bir düşünün bakalım. Bakınız bunun en kolay yöntemi. Her ikisinde de dahil değilse, yani uç noktalar dahil değilse, bir açık aralık varsa uç noktaları birbirinden çıkar ve bir eksilt. Yani on yedi eksi üç, on dört eksi bir, on üç x değeri varmış. on üç farklı x, de, x tam sayı değeri varmış. Burada da öyle. X'ler birer tam sayı olsun. Biri dahilse, biri dahil fark etmez. Bu ya da bu. İçlerinden biri dahilse o zaman kaç tane x değeri olacak? Kaç farklı x değeri? Uç noktaları birbirinden çıkar yeter. Her ikisi dahilse uç noktaları birbirinden çıkar ve bir ekle. Yani on üç, on dört, pardon on yedi eksi üç, on dört, bir daha on beş farklı x değeri vardır. Bu da güzel bir bilgi. Şimdi sıralamayla, yani eşitsizliklerle ilgili en temel özellikleri verip birkaç tane basit örnek yapacağım. Bir sonraki videoda biraz daha zorlu örneklere geçeceğiz. Şimdi eşitsizliklerin en temel özelliklerinden bahsedeceğim. Burada yazmayan da bir iki tane özellik var. Onları da biz çıkaracağız. Yani nedir? Bir aralıktaki sayının karesinin aldığında hangi aralığa düşer gibi ya da çarpımları gibi. Burada en temellerinden bahsedeceğiz. Şimdi diyor ki her x reel sayısı için x küçük eşit x önermesi doğrudur. X küçük x önermesi yanlıştır. Yani beş küçük eşit beş yazabilirim. Her x y elemanın reel sayısı için x küçük eşit y ve y küçük eşit x ise bunlar birbirine eşittir. X küçük eşit y ve y küçük eşit x ise x eşit y olur. Daha sonra X küçük eşit y, y küçük eşit z ise x küçük eşit z'dir. Yani örnek verecek olursak üç küçüktür beş, beş küçüktür yedi ise üç küçüktür yedi. Tabii ki bu e, bildiğimiz hani doğal sayılarda, tam sayılarda bunu pek kullanmayacağız. Daha çok denklem çözümlerinde akıl yürütürken kullanacağız ya da bazı ispatlar yaparken. Sadece geçişmenin nasıl ilerlediğini bilmemiz yeterli olacak. X y'den küçük, y de z'den küçükse x z'den küçük, çok doğal olarak, değil mi? Dördüncü özellik ne diyor? İki reel sayı arasında üç farklı durum olabilir. Başka bir durum söz konusu değildir. X ya y'den küçüktür, ya x y'ye eşittir ya da x y'den büyüktür. Başka bir durum yok. Bu üç durum ihtiyacımız olacak. X, Y, Z eleman reel sayılar için böyle bir eşitsizlikte taraf tarafa istediğim herhangi bir reel sayıyı ekleyip çıkarabilirim. Zaten reel sayı dedim, artı z dedim. Z negatif bir sayı da olabilir. Yani şöyle üç küçük beş için konuşalım. Her iki tarafa eksi iki ekleyebilirim. Eşitsizlik değişmez. Ya da artı iki ekleyebilirim her iki tarafa. Her, her iki tarafa iki eklersem beş küçük yedi. Önemli olan eşitsizliğin korunuyor olması. Daha sonra neredeydik? altı. X küçük y ise ve z sıfırdan büyük bir reel sayı ise, yani bir eşitsizlikte eşitsizliğin her iki tarafını pozitif bir reel sayıyla çarptığımda eşitsizlik yön değiştirmez. üç küçük eşit beş, her iki tarafı iki ile çarp, altı küçük on. Doğru. Ama her iki tarafı negatif bir reel sayıyla çarparsam devamında z küçük sıfır ise eşitsizlik yön değiştirir diyor. Yani şuradan devam edelim. üç küçük beş, her iki tarafı negatif bir sayıyla eksi iki ile çarp bu sefer. Eksi altı ile eksi on oldu. Bu sefer eşitsizlik nasıl? Eksi altı eksi ondan büyüktür. Eksi altı büyük eksi on. Eşitsizlik yön değiştirdi. İlk duruma göre yön değiştirdi. Tabii ki bunları hani şu önermenin doğruluğuna bir örnek olsun diye veriyorum. Normal şartlarda sayılarla karşımıza çıkmayacak. Denklem çözümlerinde karşımıza çıkacak. O yüzden kullanışlı olacak. Daha sonra yedi. Ha, aynısı aslında. X küçük y ise eksi y küçük eksi x. Yani eksi bir ile çarptığımda eşitsizlik yön değiştiriyor aslında. Eksi ne oldu? Bunu ya da şöyle de yazabilirim. Eksi y küçük eksi x yerine eksi x büyük eksi y diye de yazabilirim. Her iki tarafı eksi bir ile çarptım, eşitsizlik yön değiştirdi. Güzel. Son özellikler, x pozitif bir sayı ise bir bölü x de pozitiftir, değil mi? Yani iki büyük sıfırdır. iki büyük sıfır. Evet, bir bölü iki de sıfırdan büyük bu cepte. Fakat burası çok kritik. Burası çok önemli. Şimdi işaretleri aynı olan, hatta bunu Böyle yapmasak da olurdu. X çarpı y büyük sıfır olarak da gösterebilirim. Her iki türlüsünü yani. Şimdi her ikisi pozitif iken örnek verelim. üç küçük beş. Çarpımsal tersini aldığımda yine pozitif olacaklar ama eşitsizlik yön değiştirecek. Çarpımsal tersi neydi? Şöyle geçeyim. bir bölü üç ile bir bölü beş arasında nasıl bir ilişki var? Bu sefer üç beşten küçükken bir bölü üç bir bölü beşten büyük. Sayıların her ikisi negatif olsaydı da durum değişmezdi. Ne gibi? Şöyle, şöyle dursun. Mesela eksi üç, eksi beş diyelim. Eksi beş küçük eksi iki. Doğru mu? Bu doğru. Şimdi çarpımsal tersini al. Eksi bir bölü beş ve eksi bir bölü iki nasıl bir ilişki var arasında? Sayı doğrusunu çiz. sıfır burada olsun. Ee, eksi be, eksi bir bölü beş, eksi bir bölü beş buralarda bir yerde. Eksi bir bölü iki burada. Hadi bir de burada olsun eksi bir. Eksi bir bölü beş sıfıra daha yakın olduğu için eksi bir bölü ikiden büyük olacak. Yani eşitsizlik yön değiştirdi. Bu kritik, bu önemli. Sonra dokuzuncu özellik x küçük y. Ha, bu çok önemli. Bu çok önemli. Diyor ki bana eşitsizlikleri taraf tarafa toplayabilirsin. X küçük y ve a küçük b iken her iki tarafı, yani x artı a küçük y artı b eşitsizlik korunur. Ne demek istiyor? Mesela x küçük y, a küçük b taraf tarafa toplayabilirsin bana diyor bunu. X artı a küçük y artı b. Doğruluğunu hemen bir örnekle gösterebiliriz. İspatlamış olmayız tabii ki. Emin oluruz. Ha, emin olmayız yani. Doğruluğunu bir örnekle gösterince biraz daha iyi hissederiz. Tam emin olamayız. Emin olabilmemiz için ispatlamamız gerekir. üç küçük beş, iki küçük yedi mesela taraf tarafa topla beş küçük on iki. Güzel. Tabii basit örnekler veriyorum hep. Tam sayı örnekleri. Son özellik nedir? Ha. Son özellikten daha önce üslü sayılarda bahsettim. Hem şuradan hem şuradan. E, sıfır küçük, a küçük, b ise bunların pozitif bir kuvvetini aldığımda, pozitif tam sayı kuvvetini aldığımda eşitsizlik korunur. sıfır ile bir arasındaki sayılar içinse sayının kuvveti arttıkça sayı küçülür. Yani bir bölü ikiden yola çıkalım. bir bölü iki, bir bölü iki sayımız bir bölü iki olsun. bir bölü ikinin karesi bir bölü ikiden küçüktür. bir bölü iki küçüktür bir bölü ikiden. bir bölü ikinin kübü bir bölü ikinin karesinden de küçüktür. Değil mi? Gittikçe sıfıra yaklaşacak çünkü. Şimdi birkaç temel basit örnek yapalım. Bir sonraki videoda örnek seviyesini biraz daha, yani zorluk derecesini biraz daha arttıralım. Şimdi sorulara geçiyoruz.
Evet, şimdi basitten başlayarak biraz örnek çözelim. Ne demiş? on iki ile otuz beş arasındaki gerçel sayılar on iki küçük x küçük otuz beş eşitsizliğiyle gösterilir. Doğru.
ondan yirmi dörde kadar, on ve yirmi dört dahil, on küçük eşit x küçük eşit yirmi dört eşitsizliğiyle gösterilir. Bu da doğru. beş küçük x küçük eşit on beş eşitsizliği, beş şurası açık parantez, on beş kapalı parantez doğru. beş on beş aralığıyla gösterilir. on beş dahil, yani hepsi doğru. Cevap bir, iki, üç. Bir sonraki örneğe bakalım. X küçük üç eşitsizliğini sağlayan doğal sayıların toplamı kaçtır diyor. Ne? üçten küçük doğal sayılara bakacağız. sıfır, bir, ikidir. Toplamları üç yapar. Yani Denizli üç dahil değil çünkü eşitlik yok burada. Güzel. Bir sonraki örneğe bakalım. X eksi iki küçük eşit dört eşitsizliğini sağlayan farklı iki tam sayının toplamı en çok kaçtır? Eşitsizliğini sağlayan farklı iki tam sayı. Şimdi şunu bir inceleyelim. İnceleyelim. X eksi iki küçük eşit dört. Her iki tarafa artı iki ekle. Ne oldu burada? Ya da eksi ikiyi diğer tarafa artı olarak attım diye de düşünebilirim. X küçük eşit dört. Farklı iki tam sayının toplamı en çok kaçtır? O zaman bu eşitsizliği sağlayan x'lerden biri dörttür, diğeri üçtür. X'in toplamı en çok yedi olabilir. Daha büyük bir toplam olamaz. Yani iki tam sayı için, bu eşitsizliği sağlayan iki tam sayı için en fazla yedi olabilir cevap. Bir sonraki örneğe bakalım. dört küçük üç, dört pardon, üç küçük x artı bir küçük eşit altı eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayı değeri vardır? X'in aralığına bakacağım. Her tarafa eksi bir ekliyorum. X'i yalnız bırakmak için ne olacak? iki küçük x küçük beş. Tabii küçük eşit pardon. Hangi x değerleri vardır burada? üç var. Tabii tam sayı değerleri. dört var, beş var. Kaç farklı diyor? bir, iki, üç tane. üç farklı x tam sayı değeri vardır. Bir sonraki örneğe bakalım. Eksi iki küçük x bölü iki küçük üç eşitsizliğini sağlayan x'in farklı tam sayı değerlerinin toplamı. Şimdi burada amaç yine x'i yalnız bırakmak. Eksi iki küçük x bölü iki küçük üç, her tarafı iki ile çarpıyorum. iki çarpı iki, x'i yalnız bıraktım böylece. Ne gelecek buradan? Eksi dört küçük x küçük altı. Artık eşitsizliğin x'in farklı tam sayı değerlerinin toplamı. Bakınız eksi üçten başlayacak. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört, beşe kadar. Eksi üçten artı üçe kadar birbirini götürecek. dört artı beş, dokuz kaldı. Güzel. Bir sonraki örneğe bakalım. Melike'nin kütlesinin iki katının beş fazlası kırk altı kilogramdan fazladır. Melike'nin kütlesi x olsun. iki x artı beş büyüktür kırk altı demiş. Buna göre Melike'nin kütlesinin alacağı değerleri veren eşitsizlik aşağıda iki x artı beş büyüktür kırk altı değil mi? Melike'nin kütlesine x dedim. Kütlesinin iki katı iki x beş fazlası iki x artı beş kırk altıdan fazlaymış. iki x artı beş büyüktür kırk altı. Yani cevap Ceyhan. Güzel.
Bir sonraki örnek. Aşağıda Torricelli deneyini göz, deneyinin görseli verilmiş. Buradan buraya yetmiş altı santim, burada bir boşluk var. Torricelli deneyi açık hava basıncını ölçen bir deneydir. Bu deneye göre deniz seviyesinde civa boruda yetmiş altı santim yükselir ve her yüz beş metre yükseğe çıkıldığında civa seviyesi bir santim azalır. Verilen bilgilere göre civa yüksekliğinin yetmiş bir santim olduğu bir yerin deniz seviyesinde, deniz seviyesinden yüksekliği h için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Civa yüksekliği yetmiş bir ise beş santim azalmış. Doğru mu? beş santim azalmış. Her yüz beş metrede bir santim azalıyordu. Değil mi? O zaman beş çarpı yüz beş nedir? beş çarpı yüz beş, beş yüz yirmi beş. Doğru. Bu on çarpı beş gibi oldu. beş çarpı beş çarpı yüz beş. beş çarpı yüz beş neymiş? beş yüz yirmi beş. Fakat buradan şunu anlıyorum. Bir sonraki yüz beş metreye kadar yine burada aynı e, bu civa yüksekliği aynı seviyede kalacak. beş yüz yirmi beşten sonra yani yüz beş metre gittiğimde altı yüz otuza kadar, değil mi? beş yüz yirmi beş burada, beş yüz yirmi beş metre, altı yüz otuz metre. Yani şu anda deniz seviyesinden şu aralıktaki herhangi bir yükseklikte olabiliriz. beş yüz otuz olduğunda yükseklik, e, civa yüksekliği yetmişe düşecek. O yüzden H için beş yüz yirmi beş ile altı yüz otuz diyebiliriz. altı yüz otuz eşit olamaz ama beş yüz yirmi beş eşit olabilir. Heh, Ceyhan'mış. beş yüz yirmi beş evet eşit olabilir ama altı yüz otuz eşit olursa bu sefer bir santim daha düşecek. yetmişe düşecek, yani yetmiş santime düşecek. Hadi bir örnek daha yapalım. Son bir örnek olsun. Sonra bir sonraki videoda geri kalan epey bir soru çıkarmıştım. Eksi beş küçük x küçük dokuz. Eksi beş x bir tam sayıymış. Eksi beş küçük x küçük dokuz olduğuna göre dört x artı iki ifadesinin alacağı en büyük ve en küçük tam sayı değerleri toplamı. dört x artı ikiyi arıyorum. Eksi beş küçük x küçük dokuz, dört x artı ikiye benzeteceğim. Her tarafı dört ile geniş. dört ile çarp yani. Her tarafı dört ile çarp. Ne elde ederim? Eksi yirmi küçük dört x küçük otuz altı. Şimdi bir de artı iki var. Her tarafa iki ekle. Ne gelecek buradan? Eksi on sekiz küçük dört x artı iki küçük otuz sekiz. X bir tam sayı dediği için dört x artı ikiyi bakınız. Burada eksi on dokuzdur değil mi bu ifade? Evet, eksi on dokuzdur. Ee, doğru. Hayır pardon. Eksi on yedidir. En küçük değeri eksi on yedi. Burada da otuz yedi. Bu şekilde almak hatalı olur.
X bir tam sayı dediği için x'in tam sayı değerlerinden yürüyeceğim. Eksi beş küçük x küçük dokuz. X'in en küçük değeri ne olabilir? Eksi dört. X'in en büyük değeri ne olabilir? sekiz. O zaman dört x artı ikinin en küçük değeri x yerine eksi dört yaz. Eksi dört yaz. Eksi on altı artı iki. Eksi on dört oldu. Eksi on dört. X yerine sekiz yazarsam sekiz yaz. otuz iki artı iki otuz dört oldu. Bakınız. Muhtemelen şıklarda bu ikisinin de toplamı vardır. Gerçi bir şey değiştirecek mi? Oradan üç fazla, üç fazla. Bir şey değiştirmeyecek. Tam sayı değerlerinin toplamı. Ama ola ki şimdi ne zaman bunu alırım? Burası önemli. Burası kritik. Ne zaman bu şekilde çözerim? Reel sayı derse ya da bir sayı kümesi vermemişse bilirim ki reel sayıdır ve bu şekilde çözerim. Ama tam sayı demişse x'ten yola çıkarım. X'in değerini, aralığını bulurum. Ondan sonra en büyük ve en küçük değerleri alıp aradığım sonuca ulaşırım. Toplam nedir? yirmi. Eksi on dört, otuz dört daha yirmi. Burada da aynı şey olacak. Yani bir şey değişmeyecekti ama olsun. Çok önemli, düşürücü bir ayrıntı. Pekala. Hadi o zaman bunu size ödev bırakayım. Ödev. Hatta e, tabii Hız Yayınları T Y T Matematik Soru Bankası'ndan gidiyoruz biliyorsunuz. Şunu da size ödev bırakayım. Daha sonra daha sonra şunu da size ödev bırakayım. Hadi bir soru daha. Şu da size ödev olsun. Ve bir sonraki videoda biraz daha hem bu ödev soruları hem biraz daha fazla örneklere, daha zor örneklere yer vereceğim. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.